İyi akşamlar dostlar. Sürekli bilgilere ilişkin sabah seans açılmadan önce bir pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi açıklamada neler yazıyor hep beraber okuyalım. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihindeki bugün yirmi dokuz Eylül onu söyleyelim. Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş, Ticaret A Ş payları ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle, bakın kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle elli dokuz lira elli kuruş ve altmış T L fiyat aralığından toplam altı bin, altı milyon yedi yüz dokuz bin yüz yirmi altı T L nominal tutarlı, yani altı milyon yedi yüz dokuz bin yüz yirmi altı T L nominal tutar demek arkadaşlar. Lot sayısı aynı zamanda onu söyleyelim. Çünkü bir nominal T L bir lot demektir. Satış işlemi ortaklığımıza gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş sermayesinin payımız, oy hakkımız yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde elli altı virgül sıfır sekize gerilemiştir diyor. Kim yazmış arkadaşlar? Zorlu Holding A Ş, Murat Kubilay Şimşek arkadaşlar, finans direktörü. Bakın burada güzel olan taraf ne? Kurumsal yatırımcıya satması arkadaşlar. Kurumsal yatırımcı arkadaşlar normal küçük yatırımcı gibi değildir. Mutlaka malının değerini bilir. Buradan gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar dediği gibi kendisinde elli sekiz virgül sıfır sekizden elli altı virgül sıfır sekize düşmüş gözüküyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.